Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte kadro kurma görevlerinde Esther Gonzales'i alacağız. doksan dört ratinge sahip. Ee, oynatmak için değil ama kadromuzda, e, seksen altılık ve seksen yedilik oyuncuları vererek seksen, doksan dörtlük bir oyuncu potansiyeli elde etmek için yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sadece üç tanesini eklesem yeter. Şimdi seksen altılık kadro kurmaya çalışacağız. Ziyech'i ekledik ama çok düşük oldu arkadaşlar. Sıkıntı çıkacaktır. Şimdi seksen beşte kalmış. Öncelikle bir ona bakalım. Şuraya İspanyol biri lazım ayrıca. Şöyle yapsak kurtarıyor. Bunu gönderiyorum arkadaşlar. Bir de şimdi seksen yedilik bir kadro kurmam isteniyor. seksen yedilik kadroyu da hemen ayarlıyoruz. Evet, bunu da bu şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Esther Gonzales takımımıza katılıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.